Ee,
E, buğdaydan mı yapılıyor? Buğday çiminden yapılıyor.
Aynen hocam.
Bunun ne gibi faydaları var?
Önce e, buğdayı güzelce yıkarız. Yıkadıktan sonra bezlere serip nemlendiririz.
Yakınlaşın.
Yani on on iki gün bu işlem sürer.
Evet.
üç dört santim filiz uç verir buğday on on iki gün sonra. O, o safhadayken suyunu sıkarız. Suyuna un ve su ilave edip on beş yirmi saat karıştırarak yaparız bunu. Buğdayın kendi içinde bulunan B bir, B altı, B on iki vardır.
Evet.
O da bağışıklık sistemini güçlendirir.
Evet.
Şekersiz bir tatlı oluşundan dolayı şeker hastaları da bunu tüketebiliyor.
Yani ben şöyle geleyim.
Yani bizim zahmetle hazırlanır ifadesi doğru olmuş oldu.
Ben şöyle geleyim. Yani çünkü şimdi hocam şuraya gelin bakalım.
Bak on
Osman
Kesinlikle hocam.
on iki gün.
hocam şuraya gelin siz de.
Osman hocam buyurun siz.
Yok siz aramıza girin. Biz e, bayağı bir e, bu konuda hani e, bir şeyler öğrenmişsiniz.
Yani biz aylarca bu şiiri okuduk ama Uğut tatlısını ilk defa rastladık.
Bunu tabii e, genel tıp literatüründen mi öğrendiniz? Yoksa siz...
Evet ya bu Doktor Ender Saraç ve Erkan Topuz'un buğday çim suyu hakkındaki derlemelerinden toparladığımız.
Evet tamam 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 evet. Ama e, çok önemli bir e, şey, sağlık açısından
Yani
Kesinlikle yani B vitamini zaten biz genelde Türklerde B on iki eksikliği var.
önemli bir
Bu onu doğal yoldan, evet aynen
çay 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 tükettiğin, çok çay tükettiğimizden
şimdi bu manav tatlısı olarak biliyoruz ama sadece bu Taraklı Geyve yöresine ait midir?
doğal yoldan takviye ediyor bunu. Evet. Şöyle esasında Orta Asya'dan gelen bir Türk tatlısı hocam bu.
ha, Orta Asya'dan gelen eski, çok eski.
Ee, semeni, mesela Kırgızistan'da semeni diyorlar buna.
Evet.
Azerbaycan'da se, sümelek diyorlar.
Evet.
O yörelerde şey yapılıyor. Burada da yapılmaya yapılmaya unutulmuş ama e, işte şimdi yeni yeni daha tekrardan.
Peki bunu bunu ne ne zamanlar yeniyor? Mesela hani yemekten önce, yemekten sonra, kahvaltıda
Bu mesela e, sabahları aç karnına yediğinizde gün içinde tokluk hissi verir. Bir nevi kilo kontrolü yapar. Fazla yemek yedirmez.
şekeri fazla çıkarmaz.
Şeker yok.
Kontrol.
Çünkü doğal buğdayın yaratılışında kendi doğal şekeri var içinde.
Doğal. Hmm.
Tadını da oradan alıyor. Yani yiyebilir.
Şeker hastaları rahatlıkla kullanabilirler.
Evet, yiyebilirler.
Ee, hocam al bakalım bir tane desem. Bir, e, bu kadar söyledikten sonra bir de tadına
Evet, biz şimdi evet
Afiyet olsun.
bakalım da tadı konusunda da bir
gerçekten
Afiyet olsun.
bilgi verelim. Evet şimdi bir tadıyoruz. Evet. Evet Uhud, Uhud tatlısı.
Uğut. Öğütmekten geliyor.
Yani bizim e, e, Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı ile alakası yok mu?
Yok.
<laughs> Uhud öğütmek.
Öğütmekten, eskilerden öğütmekten geliyor.
Sen gelen eski bir tabir. Ee,
gerçekten çok hoş bir aroması var. Çok hafif.
şeker kat, katkılı mı?
Yok hocam. Buğdayın kendi doğal şekeri.
Şimdi şunu ifade edeyim. Normal bir e, hani e, hanımefendiler normal erik reçeli yaparlar falan, hiç tat, şey atmazlar ya. Böyle bir kendinden tatlı bir özelliği var.
Kesinlikle.
Ve e, hakikaten şeker hastaları rahatlıkla yiyebilirler. E, dediğimiz gibi Allah'ın birçok e, şifalı nimetleri var. Bu Uhud tatlısı eskiye dayanan, daha Orta Asya'dan o, Osmanlı Türk tatlısı diye geçiyor.
Evet. Osmanlı Türk tatlısı da.
E, bunu Taraklı'ya geldiğinizde efendim mutlaka e, değişik yapanlar var.
Evet.
Yani bu e, evet ama e, farklı farklı yerlerde bunu yapanlar var.
Evet. Eymen bizim ismimiz.
Mutlaka almalarını tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Taraklı Şehit Mehmet Nuri Kocabıyık Meydanı'nın hemen karşısında e, Uhud tatlısını İsminiz neydi?
Eymen Yöresel. Eymen Yöresel.
Evet, Eymen Bey'in e, dükkanından ulaşabiliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Nedir bunun fiyatı?
İsminiz ne?
İzleyicilerimiz.
Ha, bu kadarlık mesela bir şeyi.
Hocam bu en büyük kavanozdur. Şöyle göstereyim karışımı.
Evet.
Bu yüz doksan gram beş T L, dört yüz gram sekiz T L, altı yüz altmış gram on dört T L'dir.
Evet. Yani uygun.
Çok da uygun bir fiyatı var. Evet.
Ee, bugün mesela reçel falan yapmış olsalar bu fiyatları ancak alır ama bu çok özel bir şey.
Hemen aynen. Bu doğal yani.
Yani yaşlısı da yiyebilir, çocuğu da yiyebilir, şeker hastası da yiyebilir.
Kesinlikle hocam.
Yani yiyebilecek bir tatlı.
Kesinlikle.
Evet, çok teşekkür ederim. Biz biraz daha dolaşalım.
Sağ olun hocam.
Şurada bir e, sesler geliyor.
Teşekkürler.
O e, sanatçının yanına da gidelim.
Evet.
Mikrofon patlatan sesler deriz.
<laughs> Yerel sanatçımızı.
Hiç mikrofona ihtiyaç kalmayan bir ses. Yanında yaklaşalım. Efendim çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Hayırlı satışlar diliyorum.
Hocam teşekkürler. Sağ olun.
Evet, ilerleyelim Osman'ım. Tamam.